Mehmet Barlas, Kemal Bey, FETÖ ve P K K'ya neden göz kırpıyor? C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun seçim sürecine girildiğinde FETÖ ve P K K'yı ürkütmemek için perde arkasından yoğun çaba sarf edeceğini tahmin ediyordum. Ancak bu kadarını beklemiyordum. Dün Sözcü gazetesine konuşan Kılıçdaroğlu, FETÖ ve P K K'ya karşı bir yol haritanız var mı sorusuna muhatap oluyor. Böyle bir soruya göstermelik de olsa devlet ciddiyetinde ve kararlı bir cevap bekliyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz. Kılıçdaroğlu, FETÖ ve P K K'nın adını ağzına almıyor. Sözü dönüp dolaştırıp hemen yeraltı suç örgütlerine getiriyor. Kısa sürede terörden ve yeraltı suç örgütlerinden şehirleri, sokakları, okulları, meydanları temizleyeceğini söylüyor. FETÖ ve P K K ile mücadele konusu da havada kalıyor ve röportaj sona eriyor. FETÖ konusunda soru çok basitti Kemal Bey. FETÖ, müritleri aracılığıyla askeri darbeye kalkışmış, insanlara kumpas kurmuş, ordu içindeki Atatürkçülere iftira atmış, vatanseverlerin yıllarca hapishanelerde çürümesine neden olmuş eli kanlı bir terör örgütüdür demek bu kadar zor mu? P K K terörüyle mücadele edecek misiniz diye soruluyor Sayın Kılıçdaroğlu'na. P K K, bebek katili bir terör örgütüdür. En büyük zararı Kürt halkına vermektedir. P K K ile mücadelede hiç geri adım atmayacağız demekten neden çekiniyorsunuz? Açık açık söyleyin, çekinmeyin. Ama bir yerde siz de haklısınız. Halka gerçekleri nasıl söyleyeceksiniz? Ben FETÖ'nün ve P K K'nın oylarına talibim. Bu örgütlerin siyasi temsilcileriyle gizli pazarlıklar yapıyorum derseniz sokağa çıkamazsınız. Hem de Cumhurbaşkanlığı adaylığınızı tebrik eden ve size samimi taktikler veren P K K elebaşı Mustafa Karasu'ya nezaketsizlik yapmış olursunuz. Maalesef halkın gözünün içine baka baka bu tiyatroya seçim gününe kadar devam edeceksiniz. Halktan gizli yapılan kirli pazarlıklarla seçimlere gideceksiniz. Sokak röportajlarında tuvalet terliğini koysanız oy vereceğim diyen trollerinizle şimdilik mutlu olabilirsiniz. Ama son sözü yine halk söyleyecek. Bu millet sizi yirmi bir yılda on beş kez şaşırttı. Yine çok şaşıracaksınız. İnce, Kılıçdaroğlu'ndan iki bin on sekizin intikamını alabilecek mi? C H P lideri Kılıçdaroğlu iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanı adaylığını açıklarken gel bakalım Muharrem buraya demişti. Sanki sözlüğe bir öğrencisini kaldırır gibi. Aslında Muharrem İnce'yi itibarsızlaştırarak patron benim mesajı veriyordu. İnce yıllar sonra verdiği bir röportajda Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem buraya dediği gün seçimi kaybettim demişti. Haksız da değil. iki bin on sekiz yılında Recep Tayyip Erdoğan ezici bir oy oranıyla Cumhurbaşkanı seçildi. Aynı Muharrem İnce yine Cumhurbaşkanı adayı olduğunu açıkladı. Bence Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan iki bin on sekizin rövanşını almayı amaçlıyor.
Başaramayacağını çok iyi biliyor. İnce, Kılıçdaroğlu'ndan iki bin on sekizin intikamını almayı hedefliyor. C H P'lilerse boş durmuyor. Tüm güçleriyle İnce'yi ikna etmeye çalışıyorlar. Bir yandan da kaybedersek faturası sana çıkar diyerek tehdidi de ihmal etmiyorlar. Hatırlarsınız, Muharrem İnce seçimlere hile karıştı diyen C H P seçmenini şizofren olmakla suçlamıştı. Şimdi aynı seçmen kitlesi İnce'den siyasi açıdan intihar ederek Kılıçdaroğlu'na koltuk değneği olmasını bekliyorlar. Bence çok beklerler.